Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da profil resmi değiştirme hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Uygulamayı PC veya Mac'te açın. Mevcut görüntünün yanında sol altta bulunan ayarlar çarkını tıklayın. Görüntünün gittiği yerin sağındaki 3 noktalı menüyü seçin. Seçtiğiniz avatarı buradan istediğiniz şekilde yükleyebilir. Mevcut avatarı silerek de değiştirme işlemini tamamlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.